Selam dostlar. Bu videoda 10 adet Halo kapsülü açacağız. Bildiğiniz gibi büyük bir sticker güncellemesi geldi ve güncellemenin ardından oldukça güzel, yaratıcı ve komik craftlar yapıldı. Tabii ki bu durum sticker fiyatlarına da olumlu yansıdı. Yapılan kombolarda oldukça tercih edilen bir sticker olan Kül Etme Holo bu kapsülde yer alıyor. Uzun zamandır kapsül açmamıştık. Bu haftaya kapsül açarak başlamak ve şansımızı nasıl görmek istedim dostlar. İlerleyen günlerde güzel bir sürprizimiz de olacak. Zamanı gelince konuşuruz. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Gerçekten güzel stickerlar var. Umarım güzel bir şeyler yakalamayı başarabiliriz. Güzel. Pahalı bir şey olmasa da en azından holo ile başladık. Gerçekten güzel bir sticker. Buna kar diyebiliriz. Çok güzel. Holosunu da yakaladık. Oldukça beğendiğim bir sticker. Kanalın ilk zamanlarında AK Barok Moru Assassin Craft'ım vardı. Hatırlayan Prime hocalarımız olacaktır. Yani fena değil. Devam edelim. Yine bir çiğ holo. Aslında güzel hololar yakalıyoruz ama aradığımız şey bu değil dostlar. Bu da güzel. Yarı yarıya karşılıyor diyebiliriz. İşte bu ya. Sonunda bir tane yakaladık. Gerçekten harika bir sticker. 3 kapsülümüz daha var. Bu videoyu karla kapatacağız gibi görünüyor. Evet, yorum yapmayayım en iyisi dostlar. Gayet güzel. Bu da en azından kendini karşılıyor. Geldik son kapsülümüze. Bir tane daha kül etme çıkarsak fena mı olur dostlar? Lütfen. Hadi Valve. Hadi Gaben. Yap bunu. Ah be. Olsun. Gayet güzel bir açım oldu diyebilirim. Oldukça güzel stickerlar yakaladık.
Kar zarar durumuna bakacak olursak toplamda 305 lira harcamıştık. Çıkanlar yaklaşık 340 lira. Bir kapsül kârdayız diyebiliriz. En azından şansımızı denedik ve zararla kapatmadığımız güzel bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Ayrıca bize bir bardak kahve ısmarlamak isterseniz katıl butonuna tıklayarak ayrıcalıklara göz atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.